Aa, sakın düşme, sakın düşme. Evet bebeğim, plajda sıkışıp kaldım. İmdat.
Aa, ay, şu çöp tenekesine bak, sahiden öyle. <laughs>
Hazır, hazır. Aa, hayır, imdat. Aa, aa.
Ay.
Aa, hayır, lütfen.
Pahalı gömleğimin üstüne döküldü. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Aa, çok çok üzgünüm. Gerçekten, gerçekten.
Neden seni küçük?
Dur.
Ah.
Neden bu kadar kötüsün?
Ne?
Bundan çok sıkıldım.
Ha, ah, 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 sen ne dedin sen?
Senden ayrılıyorum. Buyurun, size yardım edeyim.
Aa, aha.
Hadi.
Ne kadar yakışıklı.
Ben Kit.
Ben de Sevi.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ah.
Kızım, dün başıma ne geldiğine inanamazsın.
Hayır, asıl sen okulumuza kimin geleceğine inanamayacaksın. Gerçekten, gerçekten.
Hey millet, zengin çocuk geldi.
Aa, demek sen geldin. Selam.
Hey Savi.
Se, sen.
Vay canına. <laughs>
Bütün gece seni düşündüm. Yani sen muhteşemsin demek istedim.
Tamam, bunu sonsuza kadar saklayacağım.
Hatta bu yeni okula senin için transfer oldum. İşte senin kadar güzeller.
Teşekkür ederim.
Kız arkadaşım olur musun?
Evet, evet, evet.
Evet.
O zaman bugün harika bir restoranda güzel bir akşam yemeği yiyelim.
<laughs>
Konumu sana daha sonra atarım. Görüşürüz.
Hoşça kal.
Aa, aa, gönderdim. Aa.
Aa! <laughs> Tamam Sevi, kendin gibi ol.
<laughs> Evet.
Ah.
Ha Savi, arkadaşlarımla tanış.
Oh.
Galiba taşradan gelmiş.
Oh, evet, çok klasik. Evet, selam.
Selam.
Aa, selam.
Orada dikilip kaldın, gel yanıma otur. Buyur, müsaadenle.
Teşekkür ederim.
Geldiğine çok sevindim Savi.
Aa, öyle mi? Aa, şey, <laughs> ben de. <laughs>
Berbat bir şey. Yani daha zengin birini falan bulamaz mıydı?
Acaba bütün arkadaşları böyle mi?
Çocuklar. <laughs> Hadi lezzetli ve yeni bir şeyler deneyelim.
Yani değil mi?
Savi, buyur.
<laughs>
Aa, <laughs> evet. Neden her şey çok pahalı? Bu yemekleri bilmiyorum bile. Oh, hayır.
Savi? Savi.
Aa, evet.
Ne yemek istersin?
Ee, yemek mi? Ee, şey, seninkinden olsun.
Evet tabii. Aa, excusez-moi.
Beyefendi.
Bunu ve bunu istiyoruz.
Menünün ne demek olduğunu bildiğini sanmıyorum.
Aa, ah, evet. Aha, aptal. Neden bu kadar kaba davranıyor? Aa, çorba. Nihayet bildiğim bir şey.
Ha, hmm. Ah, nefis. Nasıl yani? Onlar ne? Ben ne yapıyorum?
Hey! Bu ellerini yıkaman için. Gördün mü? Böyle.
Aa, çok, çok özür dilerim. Olamaz. Kendimi çok aptal hissediyorum. Aa, teşekkür ederim. Aa, bu çok iyi görünüyor. Acaba tadı da göründüğü kadar iyi mi? En iyisi onların ne yaptıklarına bakayım. Bu köylü kız neden bize bakıyor? Tamam, en azından hepimiz aynı şeyi yapıyoruz. Aa, şey, bu göründüğünden daha zor. Ay, kulaklarım.
Ah, şunu yapmayı kes.
Aa, aa.
Oh.
Aa, özür dilerim.
Hı, sana yardım edeyim. O kadar zor değil ve inan bana tadı harikadır. İşte oldu.
Teşekkür ederim. <laughs>
Belki bunun için çok erken. Ama sanırım hayatımın geri kalanını seninle geçirmek istiyorum.
Hmm. Aa, aa, aa.
Ah, bu kızın yaptıkları yetti artık.
Aa, hayır. Görgü kurallarından haberin yok mu senin?
Yemek yemeyi bilmiyorsun. Bu çok iğrenç.
Aha, aa, aa, bak. Aa, hayır, şimdi hakkımda ne düşünecek?
Sorun ne? Ne oldu? Aa, hemen dönerim.
Ah, bebek gibi ağlıyor.
<laughs> Evet.
Ağlama.
Arkadaşlarım benimle alay etti. Hem de senin önünde. Belki de senin için yeterince iyi değilimdir.
Hayır. Çok güzelsin ve seni beğeniyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Şey, böyle söyleyince birbirimizi nasıl bulduk?
Burası benim evim.
Aa, vay canına. Muhteşem.
Evet. Hayır hayır, dokunmazsan iyi olur. Annem beni öldürür.
Aa, bu sen misin?
<laughs> Dur sana onu anlatayım. Şey, e, bu fotoğrafı o gün babam bana sadece varis olmamı değil, mücevher şirketinin eş ortağı olmamı istediği için çekmiştik. Resmen ikinci sahibi olduğum için bir kutlama yapmıştık. Gördüğün üzere tüm bu mücevherler benim şirketimin üretimi.
Şey, a, a, hepsi harika ama galiba tek kelime edemeyeceğim. Aa, onu etrafa gösterebilirim. Hey Kit, birlikte bir selfie çekelim.
Aa, tabii, elbette. Şimdi gülümse ve işte oldu. Vay canına, oha ne harika bir fotoğraf. Bunu kesinlikle paylaşmalısın.
Aa, evet, a, şey, aa, bekle, ne?
Savi, görünüşüne bayılıyorum ama ben ve ailem için karşı konulmaz görünmek çok önemlidir.
Hı hı.
Ama ben olsam endişelenmezdim çünkü sana bilmen gereken her şeyi öğretebilirim.
Tasarım kıyafetler mi giymeliyim?
Çok zor değil. Sadece birkaç önemli şey var.
Birkaç önemli şey mi?
Bunu benim için yapabilirsin, değil mi?
Ee, evet, tabii. Yani denerim.
Buraya gelin. Savi, stilistimle tanış.
Aa, selam.
Oh, hayır, hayır, hayır. Hadi tatlım. Sana bir bakayım. Hmm, ya yok, evet otur bakalım. Ah, düzeltmemiz gereken bir sürü şey var. Bakalım burada neler oluyor. Yani... Hayır. Acıtmayacak, inan bana.
Aa, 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 aa.
Ay, yani kızım... Oh.
Hayır, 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 hayır. Aa.
Savi, yap gitsin.
Tamam. Aa, aa.
Sonra ne yapsam? O kadar çok şey var ki. Aa, evet, ihtiyacım olan bu. Aha, saçlarını tarayalım.
Hayır, kuru kıvırcık saçı fırçayla tarayamazsın.
Ben profesyonelim, endişelenme, sorun olmayacak. Ah, bu sonsuza kadar sürecek. Aha.
Aa, e?
Ee, bakalım. Ee, belki başka bir yaklaşımı denemeliyiz.
Aa, hı?
Belki biraz bunu kullanırsa işe yarayabilir.
Aa, nasıl görünüyorum?
Ee, bitti. Bitmiş görünüyorsun. Sıra makyajda. Pekala, ne lazım? Şey, her şey. Buradan başlayalım. Ve bitti.
Aa, gerçekten mi?
Hmm, beğendim.
Dahası da mı var?
Şimdi kıyafetini değiştirelim.
Pekala, öyle diyorsan. Yaz aylarındayız.
Ee, tamam. Hmm, hayır. Oh, bakalım bakalım. Aha. Picasso elime su dökemez.
Ee, beğendin mi?
Evet, bayıldım. Dur paylaşayım. Saçını çok beğendim.
Bunu yapanın kızın değil, onun stilisti olduğu belli.
Gerçi yaptığı şeyi beğendim.
Evet, artık onunla arkadaş olmalıyız.
Aa, evet, kesinlikle.
Ona kıyafetini ve saçını beğendiğimi söylemeliyim.
Aa, evet. Aha, aa, aa, aha.
Aa, işte geldi. Gelsene yeni arkadaşımız.
Artık bizden birisin.
Hayır hayır, onu çekme.
Aa, ne?
Gitmemiz gerekiyor.
Aa, aa, hayır.
Onu geri ver.
Aa, aa, aa. O benim.
Durun, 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 durun. O benim kız arkadaşım ve benimle zaman geçirecek.
Aa, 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 aa. Tamam bebeğim.
Aa.
Çocuklar ne zaman takılabileceğimizi size haber veririm.
Aa.
Şimdi gitmeliyim, affedersiniz.
Aa.
Ama ben rezervasyon yaptırmıştım.
Tabii tatlım.
Aa.
Harika.
Aa, peki. O zaman beraber gidelim. Aa, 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 çok şükür.
Aa, hey. Sevi, sana ne oldu? Değişmişsin.
Biliyorum, çok uzun bir hikaye. Benimle gel, sana her şeyi anlatayım.
Tamam. Aa.
Sevi, Sevi tatlım ne oldu? Aa.
Aa, buna inanamayacaksın. Arkadaşlarından nefret ediyorum. Önce benimle alay etmeye başladılar.
Aa, aa, aa.
Sonra şimdi de benimle arkadaş olmak istiyorlar.
Aa.
Anlamıyorum. Aa, sonra evine gittik.
Am, aa, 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 ha, aa.
E, şey, şuna bak.
Bu çok tuhaf.
Evet, evet. Sonra beni değiştirmeye başladı.
Aa, aa.
Aa, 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 bu altın, aa, bu giysiler, saçım.
Aa, ne?
Aa, hepsi onun yüzünden. Bunu yapamam. Bunu bana neden yapıyor?
Ne?
Ama bu kıyafetlere neden ihtiyacın olsun ki? Hadi değiştirelim. Bunu al.
Öyle mi dersin?
Tabii, bunlara ihtiyacın yok.
Demek böyle hissediyor ha? Ha, hayır.
Ah.
Kızım, senin tarzın bu. Böyle çok daha iyisin.
Evet, şimdi kendimi çok daha rahat hissediyorum. Bana yardım ettiğin için çok teşekkür ederim.
Hı hı. Ay, arkadaşlar bunun içindir.
En iyi arkadaşlar.
Gerçek arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz.
<laughs> Her şey için teşekkür ederim.
Hey.
Aa, aa, selam.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Aa, aa, evet ama...
Senin için yapmaya çalıştıklarımı beğendiğini sanıyordum ama hayır.
Konuşmanın ne kadarını duydum bilmiyorum.
Gerçekte kendini nasıl hissettiğini bilseydim seni hiçbir şeye zorlamazdım. Sana karşı iyi davranmıyor muyum ha?
Evet, öyle davranıyorsun Kit.
Bu bir yalan. Hepsi yalan. Değişmemi mi istiyorsun? Bana dokunma. Dur. Bana yalan söylediğine inanamıyorum.
Bekle, dur, bekle. <laughs> Hayır, şimdi bu neden oldu? Yanlış bir şey yapmak istememiştim. Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. İyi bir kız arkadaş olduğumu biliyorum. Ama bu yürümüyor. Ona, ona yalan söylememeliydim. Bana karşı iyiydi. Hem deniyor da. Nasıl? Aa, vay canına. Bebeğim, değişmişsin. Çok güzel görünüyorsun.
Aa, aa, aa. Neden bahsediyorsun?
Ne, ne demek istiyorsun? Ben senin...
Bunu düşürdün.
Bekle. Ne? Neydi o öyle? Bu çok tuhaf. En azından günlüğüm var. Beni daima anlar. Sevgili günlük. Kafam çok Kendimi çok tuhaf hissediyorum.
Savi,
Kit?
daha önce öyle davrandığım için özür dilerim. Böyle olsun istememiştim. Ee, bunlar senin için.
Ee, teşekkür ederim. Aa, sen yani üstünü değişmişsin.
Ne demek istiyorsun? Ben aynıyım. Hayır. Bu ne? Bir dakika, o ne? <laughs>
Bu a, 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 günlüğüm.
Hala deftere yazan kaldı mı? Bu çok eski bir alışkanlık. Ha, sana bir dizüstü bilgisayar vereyim. Benden bir hediye.
Şey...
Buyur. Yepyeni bir laptop. Ee, bu daha iyi olur.
Aa, herhalde teşekkür etmeliyim.
Aa, gitmeliyim. Derse geç kalacağım. <laughs> Görüşürüz.
Şimdi kafam iyice karıştı. Hediyeler mi? Bir sürü. Aa, işte buradasın. Ay, ah, affedersin. Aa, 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 yine mi?
Yine mi? Hayır, yine sen. Kimsin sen?
Ne demek istiyorsun? Senin kız arkadaşınım.
Ne? Kız arkadaşım mı?
Benim kız arkadaşım.
Aa, Kit.
Ah, anladım.
Hey.
Biri bana burada neler olduğunu anlatabilir mi?
Bu benim ezik ikiz kardeşim. Paranın önemli olmadığını sanıyor.
Evet, paranın sana bir faydası olmadığını görebiliyorum. Hem de hiç kardeşim.
Ne demek istiyorsun? Ben aynıyım.
Çünkü kız arkadaşın benimle uğraşıyor. Galiba benden hoşlanıyor.
Aa,
Ha? Ne dedin sen? Kız arkadaşımdan uzak dur. Hı.
Dikkat et. Oh.
Hı. Sen görürsün aptal parasız kardeşim.
hayır, yeter. Aa, gidelim Kit.
Umarım seni etrafta görmem.
Sonunda bir konuda anlaştık.
Çocuklar, bu Steve. Bundan böyle sizinle. Otur lütfen. Hmm. Selam. Çocuklar dikkat. Kimya dersine geçiyoruz. Bu formüller teste çıkacak. O yüzden hiçbir şeyi kaçırmayın. Ah, hadi ama. Şimdi olmaz. Hadi hadi lütfen çalış. Yedek kalemim yok. Öğretmenim. Sevi konuşma yaz. Oh. Ama ama yazmak için kalemim yok. Hey, ah, kalemin var mı?
Kalemin olmaması senin hatan. Beni rahat bırak. Ha.
Ah, gerçekten mi? Oh. Hey, hey.
Ne?
Kalemin var mı?
Kendi kalemim bile yok.
Hmm, oh.
Ah.
Ah, hadi biraz daha dayan. Hmm, ah.
Ha, ha?
Söylemen yeterdi.
Aa, teşekkür ederim. Aa, hayır, böyle hissetmemeliyim. Her şey yolunda Sevi. Gevşe. O da neydi? Erkek kardeşine onunla konuşmayacağıma söz verdim. Aa, sonunda. Zil beni kurtardı. Ne? Aa, olanlar için üzgünüm mü? Şey, bu hoştu. Ah, biraz şapşal. Ne, ne? Aa, daha çok hediye mi? Ah, mükemmel. Ah. Ah, elbette Kit.
Aa, aa kızım hadi bu gece beraber takılalım. Ha? Aa, burada neler oldu?
Kit oldu. Bu ara çok abarttı. Ama erkek kardeşiyle tanıştım.
Erkek kardeşi mi var?
Evet, ikizi. Çok hoş bir çocuk ve arkadaş olduk sanırım.
Ah kızım, erkekleri bir an unut da beraber takılalım.
Ah, gerçekten yapamam daha sonra. Aa, üzgünüm. Erkek arkadaşın olunca anlarsın. Affedersin.
Tamam, görüşürüz.
Umarım bana kızmamıştır. Aa, aa, ne diyordum? Aa, aa, aa.
Aa, pardon. Pardon Savi. Yardım edeyim.
Hmm, aa, tamam. Aa, aa, hayır, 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 hayır. Yine mi bu his?
Bunu iyi düşünmemişim.
Ha? Ne yapıyor bunlar? Hey!
Vay canına.
Sana ondan uzak durmanı söylemiştim.
Sakin ol kardeşim. Sadece yardım ediyordum.
Ha, tişörtü kirlenmiş ama nasıl düzelteceğimi biliyorum. Yaşam tüyom, yeni bir elbise.
Aa, aha, aa, aa. Teşekkür ederim. Bunu sonra giyeceğim.
Eh, um, gitmeliyim. Bugün çok meşgulüm. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Hoşça kal. Daha ne kadar katlanabilirim bilmiyorum. Ah, kesinlikle benim tarzım değil. Asla öğrenemeyecek. Tamam. Bugün ne lazım?
Ah, bunu yapmamalıyım.
Aa, işte burada. Aa, bir çiçek. En sevdiğim çiçek.
Olamaz. Bu ucuz çiçekle ne yapıyorsun?
Aa, hiçbir şey.
Benimkini alsan iyi olur. Senin için.
Aa, vay canına. Aa, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Aa, sonra görüşürüz. Pes ediyorum. Bu hoş bir şey sayılır. Hatta fazla hoş bile olabilir.
Demek beğendi. Hayır, bunu yapamam. Hey Chris, bana yardım eder misin? Lütfen bunu seviyeye ver. Teşekkür ederim kardeşim. Galiba bu senin için.
Ha? Olamaz. Bu çok güzel. Ah, çok sevimli.
Evet, ben de böyle olmasını umut ediyordum.
Çizim yapmayı iyi biliyor. Yine mi bu? Se- selam Kit.
Bu koleksiyon için hazırlandı. Odana asabilirsin.
Aa, aa, evet, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Evet, teşekkür ederim. Aha, aha, aa, bunu konuşmalıyım. Hey, konuşmalıyız.
Aa, ne oldu?
Bu. Kit oldu. Bak bana ne verdi. Kendi portresi. O iyi biri. Hmm, a, a, sürekli bana hediyeler veriyor ve ilgi gösteriyor. Ama Steve... Aha.
Peki Steve'in senden hoşlandığını nereden biliyorsun?
Çünkü neden hoşlandığımı biliyor. Hatta bana en sevdiğim çiçeği verdi.
Aa, aa.
Ona mesaj atmalıyım. Aa, aa, o mesaj atmış bile. Kafeteryada buluşmak istiyor. Sanırım bu kader.
Aa, kafeterya mı?
Aa, hediyem. Acaba bu ne? Aha, çok hoş. Sevi. Sen, senden hoşlanmıyorum mu? Ne? Şaka mıydı? Steve mi? Aa, buna inanamıyorum. Ne? Başka bir kıza mı sarılıyor? Şaka mıydı? Aa, aa, bu ne?
Ee, Sevi, iyi misin? Ee, hediyemi beğenmedin mi?
Hediye mi? Sen buna hediye mi diyorsun? Sen aklını falan mı kaçırdın? Öpücük mü? Bana hiç saygı duymuyorsun. Lütfen bana bir iyilik yap. Bir daha benimle sakın konuşma. <laughs> Belki de Kit daha iyiydi. <laughs>
Fransa'ya yaptığımız geziyi hatırladın mı? Ben olmasam asla gezemeyeceğin ülkeyi. Olamaz. Erkek arkadaşın olduğum için çok şanslısın. Yani o Eyfel Kulesi'ndeki sihirli anı hatırlıyorum da seni ne kadar sevdiğimi, yani muhteşemdi.
Oo, çok sıkıcı. Belki de yanıldım. Belki Steve daha iyiydi. Resimlerine bakayım. Çok hoş.
Ve Kit, keşke ama kesinlikle daha iyi değil. Onun hakkında çok yanıldım. Şimdi ne yapacağım? Çok farklıyız. Aa, ondan ayrılmalı mıyım? Bunu daha fazla yapamam. Ayrılmalıyım. Evet, tamam, bunu yapabilirim. Şimdi ayrılacağım.
Ha?
Kit. Senden hoşlanıyorum. Ama biz çok farklıyız ve bunu daha fazla yapamam. Ayrılmamız gerekiyor.
Ayrılmak mı? Hmm. Evet tabii.
<laughs> Aa, kağıt mendilim bile kalmamış.
Sevi, sana ne oldu? Sorunun ne olduğunu anlat.
Kit'ten hoşlanmıyorum ama Steve... <laughs> Kağıt mendilim bile yok.
Aa, annem beni arıyor. Affedersin, gitmeliyim. İstediğini alabilirsin.
<laughs> Bunu doğru idare edemedim. <laughs> Bu da ne? Bu kutu şey değil mi? Hayır, ama bu ne demek oluyor? O, hayır, o bunu asla yapmamıştır. Bir dakika, gömleğinin yakası. Yoksa...
Leke bırakmaya yetecek kadar sürmeliyim. Er, am, a, a, am, a. Evet, bu yeterli olur. Bu ona bir ders verir. Ha, a.
Umarım bunu beğenir. Sanırım sevdiği renk bu.
Evet, sevdiği renk bu ama yakamdaki lekeyi sevmeyecek. Seni bırakması için yeterli. Ühühü, zavallı Sevi, çok üzgünüm.
Yapmıştır. Yaptı.
Evet, görüşürüz. <laughs> Annemdi. Aa, aa, aa. Hemen bir sonuca varmadan önce aa, açıklayabilirim.
Bunu bana nasıl yapabildin?
Aa, Sevi, çok üzgünüm. Bak, lütfen dinle. Aa, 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 am, aa.
Hayır, bu... Arkadaşım olsan bunu bana yapmazdın.
Arkadaşınım, en iyi arkadaşınım ve sonra sen bu çocuklarla tanışıp beni unuttun.
Biliyordun. Ondan ne kadar hoşlandığımı biliyordun.
Aha, aha,
Benim için anlamını biliyordun ve bunu mu yaptın?
aha. Özür dilerim, tamam mı? Üzgünüm. Kaç kere özür dilemeliyim? Gerçekten üzgünüm ama kıskandım. Kötü bir niyetim yoktu.
Yok, şu anda seninle uğraşamam.
Bekle, Sevi, bekle. Ah, bunu düzeltmek için ne yapacağımı bilmiyorum ama ah, en azından dışarı çık. Ah, onu dışarıda gördüm. Konuşmak istiyorsan şimdi git konuş.
Dışarıda mı?
Aa, şu anda seninle uğraşamam. O nerede? Steve, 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 Steve.
Benden ne istiyorsun? Zaten her şeyi söylemedin mi?
Hayır, hayır anlamıyorsun. Kafeteryada tuzağa düştüm.
Tuzağa mı düştün? Neden bahsediyorsun?
Arkadaşım Kitty yapmış. Bizi çok kıskanmış ve hediyeyi değiştirmiş. Gömleğine, gömleğine ruj sürmüş. Senin bir kıza sarılırken çekilen videonu gönderdi.
Vay canına. E şimdi ne olacak?
Üzgünüm. Böyle bitmesini istememiştim. Steve, sana aşığım.
Aa, ben de sana aşığım.
Şimdi Sevi, öp onu. Ya şimdi ya hiç.